Çocuk lan çocuk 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 işiyle gücüyle yani okuluya mokuluya falan ailesiyle takılıyordur. Odur budur yani. Neyin derdindesiniz? Allah Allah. Zannediyor beni diğer YouTuber'larla falan karıştırıyor. Bak yapmayın be kardeş. Come on. Subs modunu aldım. Subs modu bozuldu. Bekle bir dakika. Kapı aç yapacağım. Allah Allah. Yorgunluk diyor. Buraya yazmış, ben de duyuyordum ama işte şunu halledelim. Yani de geçmişi çok izleniyor çünkü. Halledecekler ya, video falan istemişler. Bizim çocuklar atmış bu arada. Bilgi dahilinizde olsun. YouTuber'lara denk gelen en tuhaf olaylar ki büyük ihtimalle videonun %90'ında biz varızdır. Bir de neye keseceğim vardır. Kesinlikle bizim başımıza çok fazla çok fazla boş olay geliyor.
Çok güzel oldu bu. Nice.
Ne zaman bu? Jack Daniels sütüm var. Annem getirmiş geri yazdıklarının içinde. İçeride şu an o. Ne zaman bu? Barışçı kim? Ne zaman bu? Ne kadar zaman olmuş acaba?
Tek diyebileceğimiz bir tane sniper'ımız oldu abi. Takımlara karşı tam istediğimiz.
Kameraya baksanıza, halen daha tuttuğum yere bak. Yanında pin gibi göstermeye çalışıyorum. Millet akıl anlasın diye Orta Doğu'da oynamadığım falan. Ah.
Yere düşen adama da bir tane vurabiliyoruz bu silahla. Kafayı birazcık al, yere düşen adamı da öldür. Gayet iyi giderik.
Çok çok eski. 2x zaman aynen.
Araba.
<laughs> Bayılıyorum ya şu hile olduğu zamanlar. <laughs>
O ne? O neydi hayvan?
2x mi var? Vay.
Lan! Araba nerede?
<laughs>
Oha! Aman Allah'ım. Abi nereye geldim ya ben? Lan alt tarafı PUBG oynardım.
Ya tamam bak.
Minecraft'a çevirdiniz lan oyunu.
Çok daha çok daha zevkli olay değil mi? Çok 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 eski. Çok eski sezon. Çok eski sezon bu. 2x kullanıyorum yani.
Yusuf Yusuf.
Çok.
Yani adam. Ben değil tabii ki.
<laughs>
Ben hiç korkmadım arkadaşlar. Ne olarak hayvan bundan saçmalamayın. Bu kaçıp gittiğine inanmıyorum. Ben bunun uzaktan bir yere çıkartıp beni vuracağım değil. Yapma Allah aşkına yapma. Ya benim
Aa.
nikahı hayvan bu ne ya?
Facebook zamanı bile değil ya. Facebook zamanı bile değil.
Heh. Oha ne oldu lan?
O yere düşerek mi ölecek?
O ne yapıyor lan? Lan ne yapıyor bu? Yükseldi.
<laughs> Ya.
Bir dakika, neredesin sen?
<laughs> Ay Cihan dedim ben size çok olur bu videoda.
Merhabalar.
Cihan o zamanlar tam bir içeride misin saçındaymış ya.
Arabadan inmiyor. Lan ne oldu?
Adamlara da helal olsun ha, birden burayı görebildiler.
Lan nereye ışınlandım ben bu arada?
Ölecek ha, ölecek.
Ne oluyor abi?
O nasıl oldu lan?
<laughs> Pingim var diyeceğim. 120 MS yazıyor galiba ama.
Allah'ın belası araca bak ya.
Sensin o kardeşim.
Erdem biraz daha kamerayı ufak koy ya.
Ananı avradını.
Biraz daha çok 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 küçük koymuşsun. Biraz daha ufak koyması lazım sanki ya. Harbiden. Harbiden bu ne ya böyle?
Ne oluyor lan? Evet abi. Gerçekten harika bir oyun bu. Yani durduğum yerde havalanıyorum.
Bu yeni zamanlar.
Şahitlerim var arkadaşlar.
Geç doğru DSLR kamerası falan.
Hepiniz gördünüz, şahitsiniz.
Niye vurmayak lan?
Avrupa birincisi misin be?
Niye vurmayak lan?
O değil de birimizin sırtına...
Biz bunu turnuvada yapıyorduk.
Lan nasıl lan suyun içine verdi alanı?
Basamıyor muyum?
Yardım et. Yardım et.
Dur bekle öyle.
De yardım et. Lego sen de.
Aynen dur.
Ayağı mı kaldıracak?
Ha.
Ya alan
Çıktı tamam çocuklar alan dışına çıktı.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Teşekkür ettik.
Hop.
Neden benim arkadaşımı öldürüyorsun?
Ne bileyim.
İçeriden dışarıya mı vuruyorlar burada?
Oha! Ulan bu nasıl oldu? Oha! What? Bir dakika. Lan! Lan nasıl çıktı buradan?
Nasıl çıktı lan o?
Oha!
Kim geliyor?
Nasıl yap?
Nereden geliyor?
Oha!
Ben çok yoruldum be galiba arkadaşlar. Kendimi iyi hissetmiyorum. Gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum.
Kim geliyor?
Mezarcı Abim kaşını çizmiş iyi olmuş ha.
Nereden geliyor?
Arkadaşlar ben bir bok yedim. Arkadaşlar alo. Lan.
Yorgunum yorgun. Bir tık bitkinim.
Ya Lan mermisi yoktur onun da. Lan oğlum.
Vay salak.
Mal.
Abi sen ne kadar salaksın ya.
Lan airdrop'un içini görüyorum lan V'ye basınca.
Çocuğun dediği olay çok çok güzel söylemiyor.
Abi sen ne kadar salaksın ya.
Abi sen ne kadar salaksın ya.
İçini görüyorum lan V'ye basınca.
Ne kadar salaksın.
Emin ne yapıyorsun lan mal? Lan gel buraya, bırakma beni böyle, gel buraya ne olursun. Buraya gel. Bırakmayın beni. Oğlum beni buradan çıkartın ne olur, beni çıkartın.
Mezarcıyla da evciyi karıştırmazsın yani, anladın? Alakasız iki insan.
Ya bu halim ne benim Allah aşkına ya.
Dön sola, dön sola, gir buradan.
Geri zekalı nereye gidiyorsun?
Ha.
Arkasındalar, dikkat edin.
Kanka çok korktum.
Kanka çok kalabalık, çok kalabalık.
Kanka.
Oy, çok kalabalık. Oha kanka hile. Hile hile.
Bu hileye bayılıyorum ha. Genellikle herkes aşağıya bir 10 kilo oluyor baksana.
Adam havada.
Bu arada Sanhok'taki King Kong olayını azaltmış, sonra kaldırmış, öyle bir şey olmuş. Lan biz iyi değerlendirdik o oyunu. O Kong olayı kalkmış Sanhok'ta. Bir de cumartesi günü galiba geç bunu söyleyeyim ama bir tane büyük bir turnuva var galiba PUBG Mobile'ın. Bilmiyorum, bu aralar bir tane PUBG Mobile bir turnuva düzenleyecek, bilginiz olsun.
Şurada. Dur dur izleyek kanka.
Kaldırdı ama geri gelecek mi?
Ya da ben havada ölmemiştim.
Oğlum.
Ben de havada öldüm ilk defa galiba.
Çok zor, çok zor oyun. Çok.
Oha.
İnanılmaz zor oyun. Böyle bir oyun yok yani.
Ekip ki Siparişçi zamanı bir tık daha ileri.
Bana kimse vurmasın. Ben zaten şu
Gene Jack Daniels üstüm. Aa, hatırlıyorum olayı.
Vura vura.
<laughs> Daha oyunda yeniydi bu kapı açılma olayı çünkü. Oyunu daha bilmiyorum ya. İçeride biri olabilir diyorum. Facebook'ta yayın açtım vermiş. İçeride biri olabilir falan zannediyorum ben.
Kaç. Oğlum cinli evlere mi geldik biz? Bu nedir ya? Bu ne arkadaş?
Alihan'ın bu videoya cinli ev minli ev tarzı bir şey atmış olması başlığı. Ha?
Lan araba geliyor bir yerden.
Ne? Anlamadım.
Araba geliyor bir yerden.
Anlamadım. Araba nerede ya? Adam var orada.
O speed mi açmıştı?
Adam bayağı hızlı koşuyordu.
Evet, speed açmış. Allah, speed açmış adam.
Yakalar
hayır, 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 sakın sakın. Ya ne speed oğlum? Dur dur.
Bugün işaret fişeğinin airdrop'u kafamıza düşerse ne olur? Hep birlikte onu göreceğiz arkadaşlar. Deniyorum lan.
5 minutes later.
Hayattayım. Sıkıştım.
Ay.
Çıkamıyorum. Abi Groza AVM. Yani var ya hani sipariş versem bu kadar olur. Tam da bunları isterim yani.
Nasıl çıkacak buradan? Bomba mı atacak acaba biraz kenara?
ya tamam fişeği geri vereyim ya. Bırakın.
Aa.
Çıktım. <laughs> Oğlum.
Lan yükü...
Bir dakika, ne işe yaradı onu anlamadım.
Evet.
En azından bizi oyalamadı arkadaşlar ya.
Nasıl çıktı? Ara.
Adamı öldürdüm ve adam da bizi öldürdü.
Ne oluyor lan? Ses geldi.
Abi bu neydi peki?
Adam nerede?
Arkadaşlar adam kayboldu. Bak vurdum kayboldu. Abi böyle bir şey yaşanmış mıdır PUBG Mobile tarihinde? Böyle bir şey yaşanmış mıdır? Bana bir söyler misiniz? Bak adam yok oğlum.
Altına mı?
Serkan doğru.
Var mı ya daha? Bak bu yeni set, yeni zaman. Var mı ya halen daha böyle yeni emülatörde?
Serkan ileriye Dur izleyeceğim lan bunu.
Gerçi var.
<laughs> Bu yeni sefil galiba.
Paraşütte daha yeni inen adam var. Onu vuracak galiba.
Lan bu nasıl bir hile? Oğlum bu nasıl bir hilesin ya? ID'si burada. Hemen hile. Hepsi var ama. Bunda her şey var. Allah bunun belasını versin.
<laughs> Ben mobilde var zannediyorum bu arada ha. Gene mi?
Belasını versin.
5 minutes later.
Aynı adam. Aynı adam.
Ya bu nedir ya? Ya Türkiye.
<laughs> En abartısı o bu arada.
Serkan.
Duvardan vurması ya.
Oğlum, Bak bak nasıl koşuyor.
vallahi bak.
Uçuyor bak bak görüyor musun? İki oldu.
Ya git ya.
Gerçekten iyi. İyiydi, iyiydi.